Dağılan dikkati eğitmek. Sürekli dağılıyor dikkatimiz. Ne yapacağız? Çoğu insanın şikayeti bu. Ancak unutmayın, dikkatimiz sürekli dağıldığı için zaten bu pratikleri yapıyoruz. Eğer hiç dağılmayan bir dikkatimiz olsaydı ve sürekli keskin bir odakla kalabilseydik, o zaman bu egzersizleri yapmaya da ihtiyaç duymayacaktık. Dolayısıyla uygulamayı yapabilmeniz için dikkatinizin dağılıyor olduğunu fark etmeniz yeterli. Ne kadar dikkatinizi iyi odaklayabildiğinizi değil. O yüzden bu eğitimlere her zaman dikkat dağınıklığı yaşayanlar gelir zaten ve çok fayda görürler. Ancak pratiği tekrar tekrar uygulamak gerekiyor. Çünkü unutmayın, neyi pratik ederseniz onu geliştirirsiniz. Biz sürekli olarak dağılan dikkati odaklanma objesine geri getiriyoruz. Dikkat zıp gidiyor bir düşünceye, geri getiriyoruz. Zıp gidiyor bir sese, geri getiriyoruz. Tekrar tekrar bunu yaptıkça, bakın bazı pratiklerde yirmi dakika içerisinde bunu yüzlerce kez yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ancak bunu tekrar ettikçe, bunu bir beceri gibi düşünün. Daha kolaylaşacak zaman içerisinde. Bundan sonraki pratikleriniz her seferinde biraz daha kolay olacak. Çünkü beyniniz size yardımcı oluyor. Nöroplastisite sayesinde daha kolay yapabilin diye yeni nöral patikalar ve nöral birleşimler yaratıyor. O yüzden umutlu olun lütfen. Peki meditasyon içerisinde dikkatimiz dağıldığında nasıl bir tavırla yaklaşmalıyız? Meditasyona başlamadan önce yapılabilecekler neler? En güzel önerilerden bir tanesi, mükemmel bir ortam yaratmaya çalışmayın. Genellikle bu da bir yanlış anlaşılma oluyor. Yani tamamen her yerin sessiz olduğu, kimsenin sizi rahatsız etmediği, tamamen izole edilmiş, kusursuz, steril bir ortam olması gerektiği zannediliyor meditasyon için. Ancak öyle bir şey yok. Evet, belirli bir beceri geliştirilene kadar olabildiğince dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirmekte fayda var. Ama zaman içerisinde bu beceri geliştikçe, örneğin toplum içerisinde, toplu taşımada her an bu pratikleri uygulamak mümkün. Çünkü asıl istediğimiz de zaten yaşamın içerisinde bu pratiği mevcut kılabilmek, ulaşılabilir kılabilmek.
Ancak beceri geliştirene kadar da o e, olabildiğince izole edilmiş ortam içerisinde de bilebiliriz ki her zaman bu dikkat dağıtıcı unsurları sıfıra indiremiyoruz, tamam mı? Yani illaki bir rahatsız edici ses oluyor, illaki bir düşünce oluyor. Yani illaki kontrol edemediğimiz durumlar var. Bunu da kabul edelim. Güzel bir öneri şu. Meditasyondan önce çevrenize dikkat verin. Yani hemen kendimi içe döndüreceğim ve çevreden kendimi izole edeceğim diye düşünmeyin. Çevrenize dikkat vererek bütün çevrede olan diğer unsurları da pratiğin içerisine davet edin. Dışarıda bir inşaat olabilir, bir komşunun sesi olabilir ya da başka sesler olabilir. Her neyse, dikkatinizin dağılacağına dair inandığınız herhangi bir unsuru bu pratiğin bir parçası haline getirebilir misiniz? Yani belki onları da dikkatinizin düşüncelere kapılıp gitmemesi için bir çapa olarak kullanabilirsiniz. Bir ses varsa o sesi şimdi de seni tutması için o sesi bir çapa olarak kullanabilirsin. Sesin içeriğindeki anlamlardan ziyade. Eğer siz direnç göstermezseniz bu dikkat dağıtıcı unsurlara, onları değiştirmeye çalışan bir tavırla yaklaşmazsanız, dikkatiniz doğal olarak onlara çekilmemeye başlayacak. Yani içeri dahil ettikleriniz doğal olarak beyin tarafından fark edilmemeye ve bir alışkanlık haline gelmeye başlayacak. Dikkat dağılmasıyla ilgili çok önemli bir nokta var. O da şu. Dikkatimizi dağıtan unsurları kontrol etmeye çalışmıyoruz. Dikkatimizin kendisini kontrol etmek istiyoruz. Yani önleyemediğimiz çevresel unsurları ya da içeride, zihnimizde, bedenimizde ortaya çıkan duygu, duyum, düşünceleri, bunlar sürekli dikkati dağıtabilir. Sen dışarıda muazzam, steril bir ortam yaratmış olabilirsin ama içeride savaş olabilir. Dikkatimiz sıkça dağılacaktır. Bu meditasyonun bir doğası. Ancak biz bunları kontrol etmeye çalışmaktansa dikkatimizi nereye vereceğimizi seçebiliriz. Yani bu bir dikkat kontrolü. O yüzden karıştırmayın. Dikkatini dağıtan şeyi değiştirmeye çalışmakla enerjini kaybetmiyorsun. Dikkatimi oraya vermemeyi seçiyorum. Bir düşünce mi geldi ve dikkatim zınk diye oraya mı gitti? Fark et ve dikkatini nefese ya da odaklanma objene geri getir. Bir bedendeki bir duyum mu geldi? Dikkatin oraya mı çekildi? Yani dikkatimizi kontrol ediyoruz. Ve bunu kontrol etmenin tek yolu odaklanma objesine geri getirmek.
Bir söz var. Dikkatinizin dağıldığını fark ettiğiniz anda bilin ki geri geldiniz. Acı olan dikkatin dağıldığını fark etmemek, fark etmeden dakikalarca hatta saatlerce zaman geçirmek. Hatırlayın, insanlar zamanlarının yüzde ellisinde dikkatleri şu an yaptıkları şeyde değil. Yani aslında zaten yaşamımızın yarısını kaçırıyoruz farkında bile olmadan. Ve dikkatimizi eğitebilmemiz için dikkati tekrar tekrar odaklanma objesine çapalıyoruz. Bu şekilde gelişiyor ve zamanla merak etmeyin, bu beceri gelişiyor ve dikkatiniz daha az dağılmaya başlayabilir. Benim en çok işime yarayan ve dikkatim dağıldığında yaptığım şeyler meditasyonda şunlar. Birincisi, eskiden dikkatim dağıldığında dikkatimin dağılması hakkında da yorum yapardım. Ah bak gitti dikkatim, ay yine gitti fark etmeden, eyvah işte sürekli gidiyor, niye böyle oluyor, ay çok zorlanıyorum, git düşünce git gelme, böyle hissetmemeliyim vesaire. Bunlar ne demek? Bunlar yeni yeni düşünceler üretmek demek. Yani biz farkında bile olmadan dikkatimiz herhangi bir düşünceye gittiğinde yeni düşünceler üretiyoruz ve o dikkat dağılması hakkında yorumlar yapıyoruz. Yani dikkatiniz dağıldığında bu dikkat dağılması hakkında yorum yapmayın. Dağıldığını fark ettiğinizde gülümseyin ve geri gelin. Bu çok basit bir pratik. Mümkün mü? Dikkatiniz dağıldıkça fark etmek ve sadece geri gelmek. Dikkatin dağılması hakkında hiç yorum yapmadan. Böylece odaklanmayı pratik ederken aslında nezaketi, şefkati, hoşgörüyü ve sabırlı olmayı pratik etmiş oluyoruz. Mindfulness meditasyonuyla düşüncesiz bir zihin elde etmeye çalışmıyoruz. Yani düşünebilme becerimizi köreltmek istemiyoruz. Doğru değerlendirebilme, doğru yargılama becerilerimizi köreltmek istemiyoruz. Ancak meditasyon hocası Eckhart Tolle'nin söylediğine göre çoğumuz günlük yaşamda pek orijinal düşünceler düşünmüyoruz. Yani çoğumuzun zihninde hep sıradan, her gün dönen aynı düşünceler tekrar ediyor. Aslında yapmak istediğimiz işte bu çok sıradan ve sürekli dönüp duran, o ruminasyon yaratan ve çoğu kez de mutsuzluk yaratan bu zihin içerisinde bir sessizleşme yaratmak ki, yani o default mode network bölgesinde sessizleşme yaratmak ki daha orijinal düşünceler ortaya çıkabilsin. Evet, bu sessizliğin içerisinden yaratıcılık, orijinallik, ilham ortaya çıkıyor.
Benim kendi deneyimim o şekilde oluyor. Ne zaman ki o dingin, meditatif zihni elde ediyorum pratiklerle, ondan sonra çok yaratıcı olduğumu, yeni keşifler yapabildiğimi fark ediyorum. Bu nedenle Eckhart Tolle şuna benzetiyor. Siz aslında bu sürekli zihninizde dönüp duran düşünceler sırasında siz düşünmüyorsunuz. Bilinçli ve isteyerek, bile isteye yaptığınız bir düşünme eylemi yok. Siz düşünmüyorsunuz, düşünce sizin başınıza gelen bir şey oluyor. Yani zihin bizim belki efendimiz haline geliyor. Düşünceler tarafından kontrol ediliyoruz. İstesek de istemesek de bir düşünce geliyor. Artık sussun bu zihnim diyoruz. Çoğu insan düşünmekten uyuyamıyor mesela. Yani anlayacağınız işte bu ızdırap yaratan düşünce şekillerini dönüştürmek istiyoruz. Ve daha doğru düşünebilmek için bu dingin ve berrak zihne ihtiyacımız var.